Bismillahirrahmanirrahim. Sevgili dostlar ve kıymetli arkadaşlar. Bugünkü sohbetimin konusu namazın önemini anlatayım derken Resulullah'a iftira atmaya gerek var mı? Maalesef bazı insanlar bir şeyin önemini anlatmak için öyle abartıya kaçarlar ki sormayın gitsin. İşte ilk dönemlerde insanlar dinden soğuyunca, yanlış şeyler peşinde koşmaya başlayınca bazı insanlar iyi niyetle tergip ve terhip hadisleri uydurmuşlar. Yani özendirmek ve kaçındırma adına mesela ufacık bir şeye aşırı bir sevap, ufacık bir şeye aşırı bir ceza. Böyle bir yola gitmişler. Keşke gitmeselerdi. Ee, kütüphanemde Münziri'nin Et-Tergib ve Terhib hadis kitabı var. Arapçası ve tercümesi mevcut. Ondan başka kitaplarda da bu tür bilgiler mevcut. Maalesef bunu hem de iyi niyetle, sevap kazanma düşüncesiyle yapmışlar. Tabi bazen niyetin doğru olması amelin faydalı olduğu anlamına gelmiyor. İnsanları ibadete teşvik için az amele çok sevap, az bir kötülüğe aşırı bir ceza öngörülen rivayetler uydurmuşlar. Böylece ölçüsüz bir durum ortaya çıkmış. İşte bir e, dinleyicimin gönderdiği, sorduğu Resulullah adına uydurulan şu hikaye e, terhip yani korkutma, sakındırma adına uydurulmuş, Resulullah adına yapılmış büyük bir iftiradır. Okuyucum, aynı zamanda izleyicim, birinin sorusuydu bu. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam zamanında sahabe-i kiramdan bir zat Resulullah Efendimiz'e gelerek sözde kazancım bol olmasına rağmen geçim sıkıntısı çekiyorum diye arz ediyor. Kazancım bol, iyi para kazanıyorum ama buna rağmen geçim sıkıntısı çekiyorum diye şikayette bulunuyor. Resulullah evinizde namaz kılmayan var mı diye soruyor. İlk aklına gelen bu. Evinizde namaz kılmayan var mı? Hayır efendim, evde hepimiz namazımızı kılıyoruz. Namaz kılmayan yok cevabı verilince Peygamberimiz komşularınızda hatta mahallenizde namaz kılmayan var mı diye soruyor. Daireyi genişletiyor. Siz tamam, sizin evde herkes namaz kılıyor. Ama bu bereketsizlik mutlaka namazdan olacak. Başka bir şeyden olmaz. Sözde Resulullah yani Peygamberimiz değil. Uyduran insanın kafasındaki Resulullah öyle diyor. O zaman diyor işte komşularınızı, o da yetmez, daireyi biraz daha genişletin. Mahallenizde namaz kılmayan var mı diye soruyor. O zat efendim komşularımızda ve mahallemizde namaz kılmayan yok diyor. Tabi sahabe dönemi, herkes namazda Müslüman olanlar. E, tabi e, bir araştırın, mahallenizde namaz kılmayan birisi geçmiş mi diye soruyor. Allah'tan daireyi Mekke'de diye genişletmemiş veya Medine'de. Bu soru muhtemelen Medine'de sorulmuş. Medine'de. Şimdi düşünün, İstanbul'dayız. İstanbul'da namaz kılmayan varsa sorumlusu biziz. Rızkımız kesilebilir. Bu hikayeye göre. Böyle enteresan hikayeler anlatıyorlar. Akıl kabul etmiyor, din kabul etmiyor. Nasıl uyduruyorlar, nereden çıkarıyorlar? İnsan hayretler içerisinde kalıyor. Cehalet, cehalet. Çok sevap kazanma adı altında, insanları bir şeye teşvik etme adı altında maalesef bu tür uydurmalarla insanları, özellikle zamanımız insanını dinden daha da soğutuyorlar. Kendi evlerinde yok namaz kılmayan. Bereketsizlik var evde, kazanç iyi. Bereketsizlik var. Bunun sorumlusu namaz kılmamak. Teşhis konmuş. Evde namaz kılmayan yok. E, komşularda namaz kılmayan yok. Mahallede namaz kılmayan yok. O zaman ne olacak? Soru şöyle olacak. E, mahallenizden namaz kılmayan biri geçti mi? Olur, adam başka mahallededir ama o mahallede geçmiştir. Araştırın, mahallenizden namaz kılmayan birisi geçmiş mi buyurunca o kimse, efendim araştırdık, mahallemizden namaz kılmayan hiç kimse geçmemiş. Onu da araştırıyorlar. Mahalleden de böyle biri geçmemiş. Ama bereketsizlik devam ediyor. Bu bereketsizlik namaz kılmamaktandır diye ısrarla uydurmadaki peygamber, bizim peygamberimiz değil. Öyle bir peygamber olmaz zaten. Uydurmadaki peygamber ısrarla olayı namaza bağlayacak, bereketsizliğin şeyini. O zat tekrar araştırıyor. Ya Resulallah, namaz kılmayan birinin cenazesi geçerken ha suçlu bulundu. Çok dehşet, gerçekten çok dehşet. Yani suçlu bulundu. Suçlu kimmiş biliyor musunuz? Ya Resulallah, namaz kılmayan birinin cenazesi geçerken tabutu bizim evin duvarını çizmiş. Suçlu bulundu. Meğer Cenazenin tabutuymuş. Namaz kılmayan bir cenazenin tabutuymuş. Ve bu da oradan geçerken o evin duvarını çizmiş gitti. Evet, bereket artık arama. Her şey gitti. İstediğin kadar çalış. Milyarların olsun, güzel işlere yatır. Zaten milyarların var. Daha başka bir şeye ihtiyacın ama evinde bereket, bereket, bereket yok. Böyle bir din anlayışı. Ee, işte Peygamberimiz işte evinizdeki bereketsizlik bundandır. Teşhis konuldu. Evdeki bereketsizlik bir cenaze, namaz kılmayan birinin cenazesi oradan geçerken tabutu duvarı çizmiş. O duvarı hemen yıkın, yeniden yapın. Eyvah! Şimdi binada oturuyorsunuz. Binayı yıkın, yeniden yapın. Bereket gelir. Allah'ım ya Rabbim ya. Allah'ım ya Rabbim. Bu nasıl bir din anlayışıdır? Akıllara zarar ya. Başka bir günde başka bir namazla ilgili böyle aşırı uydurma bir rivayete yer veririm inşallah, anlatırım. E şimdi adama sormazlar mı diyoruz biz de. Allah Kur'an'da hiçbir günahkar bir başkasının günahını üstlenemez buyururken senin bu anlattığın hikaye neyin nesi oluyor ya? Böyle bir hikaye neyin nesi oluyor? Hiçbir günahkar bir başkasının günahını yüklenemez. Ama sen ne yaptın? Bir cenazenin geçerken duvara dokunması sebebiyle evinde namaz kılmayan olmayan bir aileyi bereketsizleştirdin. Evinde herkes namaz kılıyor. Ama cenaze geçerken dokunmuş. İşte adamın hiç suçu günahı yok. Namaz kılmayan bir adamın cenazesi duvarına sürtünüyor. Bunun karşılığında adam geçim sıkıntısı çekiyor. Allah aşkına sizin inandığınız Allah, sormadan edemiyor insan. Nasıl bir Allah? Ben böyle bir Allah'a inanmıyorum. Bu tür şeyleri çok söylüyorum. Çünkü Allah ömür verirse, bilemiyorum, kafamda çok kitap var. Yüzden fazla kitap yazdım. Daha yazacağım kitaplar var. Bunlardan bir tanesi de doğru Allah tasavvuru. Müşriklerin kafasında da bir Allah vardı. Onu yazdım. Peygamberimizi Kur'an'dan öğrenme kitabında yazdım. Allah'a inanıyorlar. Kafalarında var bir Allah tasavvuru ama nasıl bir Allah tasavvuru? İşte bizim toplumumuzun kafasındaki Allah tasavvuru böyle dehşet bir Allah tasavvuru. Şu an Yahudi tarihi kitabımı genişletiyorum. İpeyce genişlettim. Yakında yayınlayacağım. Ee, geçmişte otuz üç sene önce iki yüz elli sayfaydı. Şimdi sadece birinci cilt milattan önce dört yüz elli sayfa oldu. Çok zengin Yahudi kaynaklarından üstelik. Yeniliyorum. Niye bunu söyledim? Şunun için söyledim. Yahudiler Allah'ı hep cezalandıran bir Yahve'yi cezalandıran biri olarak görüyorlar. E, kendi e, tabi Kudüs'ü öyle bir güveniyorlar ki Allah bir daha burayı bizim elimizden almaz. Yahve burayı korur. Hep öyle inanıyorlar. Yahve de bunları ona inandırıyor. Eski Ahit kitaplarında. E, Yahve de bunları ona inandırıyor. Buranın koruyucusu benim. Sonra tabi dönüyor, değişiyor. E, ceza, onlara ceza oluyor bu. E, Kudüs'te işte Asurların istilası, öldürmesi, ondan sonra e, Babillerin öldürmesi, istila etmesi. Bu defa bu Yahudiler diyor ki bizim suçumuz sebebiyle Allah bizi cezalandırdı. Sürekli bir cezalandıran Allah. Hele bir Eyüp kıssası var ki evlere şenlik. Bunu niye söylüyorum? Bak şimdi Yahudiler böyle inanıyor. Hristiyanlık geliyor. Hazreti İsa bu defa o gazaplı, öfkesi, öfkeli, öfkesinden yanına yaklaşamayan, sürekli öfkesi kabaran, sürekli öfkesi kabarıyor Yahve'nin. Kitabımda bunlara da yer veriyorum. Yahve, öfkesi kabaran Yahve. Sürekli öfkesi kabaran Yahve'yi Hazreti İsa sevgi ilahına dönüştürüyor. Bak, gazap ilahı gitti, yerine sevgi ilahı geldi. Bizde de Allah hep böyle öfkeli, ceza vermekten, vermek için can atıyor böyle ya. Birini cezalandırmak için can atıyor. Buyurun. Namaz kılmayanın birinin cenazesi duvarında sürtündüğü için namaz kılan bir aileyi bereketsizleştiriyor. İşte bu Allah nasıl bir Allah Allah aşkına ya? Yani insanlar böyle bir Allah'a niye inansın ki? Nasıl kurtulacaksın ki bundan? Böyle bir şeyden nasıl kurtulacaksın? İstanbul'da yaşıyorsunuz. Bırakın İstanbul'u. En küçük bir şehirde yaşıyorsunuz. Evinizin önünden bir cenaze geçti. Namaz kılmayan bir cenaze. Vay geldi başınıza. Siz istediğiniz kadar kulluk edin. Yani benim inandığım Allah hiç kimse bir başkasının yükünü çekemez buyururken bir taraftan, bir başka taraftan başkasının suçunu başka bir kuluna çektirmez. Böyle bir Allah yok. Kur'an'da böyle bir Allah yok. Kaş yapayım derken göz çıkarmayalım. Namazı teşvik edeceğim derken gaddar bir Allah tasavvur etmeyelim. Artı son olarak söyleyeyim. E, namaz kılmayan pek çok insan var. Bolluk bereket içerisinde bir eli yağda bir eli balda geçiyor. Onlara niye Allah hiç müdahale etmiyor? Eğer bereketsizlik bunun yüzündense. Ha, Müslümanlığı kabul ettin artık tamam, yakayı kaptırdın. Bundan sonra kurtuluşun yok mu diyeceğiz. Böyle mi yani?
Yakayı kaptırdık. Bir kelime-i şehadet getirdik, artık her şey bitti. Öbür adam çalsın, çırpsın, namaz kılmasın, içki içsin, kumar oynasın, o e, bolluk içerisinde yaşasın. Ama bu tarafta Müslüman olan ufacık bir hatası yüzünden bereket falan terk edilsin. Hayır, böyle bir Allah yok. Aynı bak, Kur'an'da Rabbimiz ne buyuruyor? İnsan için çalıştığından başkası yoktur. Çalışan kazanır, çalışmayan kaybeder. İşleri kuralına göre Allah'ın kainata koyduğu sünnetullah denilen kanunlara göre yürüten kazanır. Aksini yapan kaybeder. Bunun namaz kılıyor olmakla, kılmıyor olmamakla alakası yoktur. Bunu böyle bilin. Namaz ayrı bir mükellefiyettir. Yani insanlar namaz kılıyor, çok çok mutlu, manevi mutluluğu kastetmiyorum. Bolluk noktasında diyorum. Namaz kıldığı için bed bereket var, her şey var. E, öbürü namaz kılmadığı halde bunu fazlasıyla yaşıyor. Bununla ölçemeyiz. Bu bizim bindiğimiz dalı kesmemiz demektir. Yok böyle bir şey zaten. Evet. Yani bir şeyi yüceltelim derken, kıymetlendirelim derken başka bir şeyi de değerden düşürmemek lazım. Bunlarla ilgili paylaşımlar yaptım, videolar paylaştım. Burada yüceltilen ne? Namaz. Gaddar gösterilen ne? Allah. Haşa. Öyle bir gaddarlık, öyle bir sadistlik ki yani cenaze duvarına sürtündü diye namaz kılan, defalarca söyledim, tekrar söylüyorum, gerçekten dehşet verici bir şey. Yani bu sadece bu konuya mahsus değil. Kafamızdaki Allah tasavvurumuzu dönüştürelim, değiştirelim. Yok böyle bir Allah. Böyle bir Allah yok. Son derece merhametli bir Allah'ımız var bizim. Tabii gerektiğinde ceza da veriyor. Muntakim ismi de var. Ceza da veriyor ama Rahman ve Rahimiyet ifade eden isimleri, gazap ifade eden isimlerinin çok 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 ötesinde. Evet, Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi ebedi ve daimi olarak üzerinize olsun.